Şimdi hemen Beyza'cığım seninle başlamak istiyorum bir tane. Mutfakta yaptığın bir açıklama sonrasında Nurten Hanım'la Aysun arasında bir krize sebebiyet verdin. Neler konuşulmuş? Neden bu hale gelmişler? Gelin hep birlikte izleyelim.
Nurten abla da dün akşam beni çok mutlu etti.
Aa, aa, ne yaptı ki annem?
yani gerçekten iki bin yirmi dört biraz benim senem oldu. Gel sarılayım.
Ne oldu?
Ne oldu be?
Kız ne yaptı? Uy. Nurten ablaya da sana da çok teşekkür ederim.
Ne yaptı? Seni yeniden işe mi aldı yoksa?
Nurten ablaya şey söylemişsin. E, depoyu boşalt. Senin orada yedi sene önce taşınırken E, bıraktığın eşyaların varmış.
Depo ne alaka kız?
Ve depodaki eşyaları bana hediye ettiğini söyledi.
İnanmıyorum. Benim eşyalarımı mı gösterdi sana?
Yedi yıldır duruyordu.
Sana ne? Dursun orada.
Ama Dün şimdi Aslanım o kadar yardım etti. Ben de içimden geldi.
Kendi evinin eşyalarını verseydi.
Temizlemek demek benim eşyalarımı başkasına vermek demek miydi?
Bir gittim neredeyse çürüyecek.
Ne?
Hiç değilse kızın işine yarasın.
Abartma anne. Ya bu kızcağıza çürük eşya mı verdin sen?
Hiç değilse Beyza Nur üstüne bir örtü örter, öğrenci evi kullanır diye verdim.
Bana sormadan benim eşyalarımı kimseye veremezsin anne.
Yedi yıl önce aklın neredeydi ya? Yedi yıl önceki eşyaların muhabbetini şimdi yapma.
Ben taşınacağım, büyük bir eve geçeceğim. O eşyalara benim ihtiyacım var. Alacaksın hepsini o zaman.
Ya Nurten'cim Allah razı olsun. İyi ki yardım etmişsin kızımıza.
Ya estağfurullah, ne demek yani?
yani, teşekkür Ederim. Bir tanıdık daha var böyle, varsa birkaç şey.
Aa, sen de yok artık he.
Hakikaten.
Yok o kadar vardı.
Yazmış.
O da bak Aysun'undu, bak gene de diyor ki niye bana sormadın?
Hani varsa öyle verebileceğin şey, bizim bir tanıdık daha var böyle öğrenci ihtiyaç
yok, yok.
Kız o tanıdık sen olmayasın.
sahibi.
Ay Zeynep Hanım öncelikle size pes kere pes.
Evet.
Pes kere pes. Vallahi yani bir şey söyleyeceğim. Ya Nurten Hanım çok güzel bir şey yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Aysun bak. Yedi yıl önce depoya kaldırmışsın. Şimdi depolar genelde binanın altında oluyor.
En alt kat, evet.
Ve ne yazık ki eşyalar bir süre sonra çürüyor.
Lütfen.
Onun yerine burada değerlenmesi iyi bir şey değil mi Nurten Hanım'ın bu hareketi yapması? Yani yoksa senin sinirlendiğin konu sana hiç hiç sormadan bunu yapmış olması.
Sormaması. Kesinlikle öyle. Yoksa tabii ki iyi bir şey yapıldığı zaman ben de bunu takdir ederim. Çok da mutlu olurum.
evet, bir de ne güzel sarılmış öpmüş seni kız.
Evet, ben de şaşırdım. Ne oldu diyorum, hani ne yaptık bu kadar da bu kızcağız mutlu oldu diye. Burada tek sorun, altını çiziyorum, bana haber vermeden, bana sormadan, parantez içinde Rızamı almadan
evet.
Aynen.
kalkıp kendi başına bir iyilik yapıyor olman. İyilik yapıyorsan kendi malınla iyilik yap anneciğim.
Kendi paranla iyilik yap anneciğim. Tamam mı? Benim eşyalarımı bana sormadan yerini bile değiştiremezsin. Bu sandalyeyi alıp yan tarafa bile koyamazsın.
Sen bana ne dedin? Ben konuşabilir miyim şimdi? Aslanımcığım bana üç dört gün önce dünkü olaydan sonra, Beyza'nın ev durumundan sonra öncesinde bana demişti anne bir ara o depoyu bir temizle.
Buyurun canım. Evet. Evet. Evet.
Temizle.
Yani temizle dedi.
Temizlik yap yani.
E ben de dünkü olaydan sonra aklıma geldi.
Temizlik yap.
Orada koltuk takımı var, bir tane halı var, bir tane sehpa var, bir tane de yatak var. Yalan mı?
Daha bir ton şey vardı orada.
E
Aysun'cum çok özür dilerim, ben bir şeye takıldım. Şimdi diyeceksiniz ne alaka?
estağfurullah.
Anne temizlik yap dedim.
Evet, temizle.
Diyeceğine. Sen de git annene temizlikte yardım et. Öyle anne temizlik yap.
E evet.
Hayır.
Aysun hiç yakıştıramadım.
Çok doğru söylüyorsunuz. Hani temizleyeceğim.
Anneciğim depoyu birlikte temizleyelim.
Hah. Evet.
Koskocaman kadın belli bir yaşta yorgun bak. Geliyor gidiyor burada senin için bilezikleri buraya dizmeye çalışıyor.
Bravo.
Evet.
Doğru.
Senin için. Sen de anneni anne depoyu temizle diyeceğine anne müsait bir zamanda depomuzu temizleyelim.
Hı hı.
Keşke sen düşünseydin Beyza'ya bak böyle böyle bir şey yaptılar.
Atacaklarımızı atalım.
Gel biz Beyza'ya nasıl destek olabilir dese daha iyi değil miydi şimdi böyle
Ya.
Çok daha iyiydi.
kızana kadar.
Ama anneciğim böyle kurtaramazsın kendini.
Ağzınıza sağlık.
Hiç kusura bakma bak.
Tamam.
Bir şeylerin arkasına sığınma.
Sorabilirdim.
Hayır, burada sen sonuna kadar haksızsın. Ben anne temizle derken biz zaten aynen de sizin dediğiniz gibi biz orayı ortak temizlemiyor muyuz anneciğim?
Hah.
Tamam bana dedin ya.
Ben müsait olduğum, müsait olduğum zaman kalkıp geliyorum.
Sana yakışan o.
Birlikte oranın temizliğini yapıyoruz. Ben de bunu çünkü daha önce böyle yaptığımız için temizlik yapmak olarak algıladığım
Tamam.
Evet.
için ki ben o gün gidemedim. Tamam anne dedim, sen temizle ben gelemiyorum.
Evet olur.
Bu demek değil ki benim eşyalarımı al, orayı boşalt, at, istediğini yap demek değil.
Tamam mı? Bir S, S, S vereceksin mi S?
He.
Veriyorum.
Bir S ver. Aslanım yedi yıldır o eşyalar orada duruyor.
Ya isterse on yedi yıldır durur ya.
İlk taşındığı ev, ilk oturduğu evi genişti. Şimdiki evi de üç artı bir ama eşyalar oraya uymadı. Daha doğrusu sıkış sıkış istemedi eşyaları.
İstemedim, evet.
Depoda yedi yıldır ara ara temizleriz, ara ara havalandırırız, bakarım falan falan.
Evet. Anladım. Onu sen bir şekilde değerlendirmek istedin.
Ee,
Aklıma geldi.
Ama izinsiz yapamazsın.
yapamaz.
Ya
Reyhan Hanım
Asla.
sormaya...
sözü aldı. Evet Reyhan Hanım, fikrinizi merak ediyorum.
Asla. Kızdım ben. Nurten'e çok kızdım. Şu anda çok sinirlendim.
Niye? Niye?
Aysun'dan izin almadan Aysun'un bir tane sandalyesini bilene dışarı bırakamazsın.
Çok teşekkür
Kimseye veremezsin.
Bravo.
İzin alacaksın.
Ay bu da...
Nurten senin yaptığın asla olmaz.
Kız o eşyalardan vazgeçmiş, yedi yıldır unutmuş.
Onaylamıyorum. Ya sana ne?
Sen onaylamıyorsun da bir şey söyleyeceğim.
Çürüsü. Çürüsü.
Sen de bana sormadan hiç beş tane bile bir
Hı.
Hay ağzına sağlık.
tane bile istemeyen sen hiç bana danışmadan fikrimi
Ay.
Ya.
almadan beş taneyi vermek istedin.
Ezgi.
Verdi mi?
Kime kızıyorsun?
Ama verdi mi?
Ezgi. Şuradan şunu unutuyor.
Vermedi, veremedi çünkü ben vermedim.
Dur,
Tek tek
Kendi
hayır.
konuşun.
parasından da vermedi.
Hayır.
Tek tek konuşur muyuz?
Ezgi sus, beni dinle bakayım. Biz burada beraber bir ekip değil miyiz?
Evet ama istemiyorsun.
Yarı yarıya değil mi? İstesem ben alıyorum.
İstemiyorsun. Ama istemiyorsun.
Evet. İstesem bir çeyreğin bile yarısını alıyorum.
Ama istemiyorsun.
Ortağız.
Ben istersen verebiliyorum değil mi?
Ben kendime istemiyorum.
Ben istersem alabiliyorum diyor ama.
İstesem alıyorum. Ortağız biz burada, ekibiz.
Ama ben ben verirsem alabiliyor diyebiliyorum.
Burada bütün gelin kaynanalar ortaktır altına.
Ben bilmiyorum sen sizin anlaşmanız nasıl kayınvalidenle?
Hayır, ben istemedim, veriyorum hepsini ona. Ama canım isterse beş tanesini birine hibe ederim. Sen, ben senden ne korkarım, ne çekinirim.
Benim hakkım diyorsun o beşi. Yani diyorsun ki beş tane bilezik benim hakkım diyorsun.
Yok canım, ne korkacaksın sen benden?
Hakkım, istediğime verebilirim.
Siz de öyle düşünüyor musunuz bu arada? Beş bilezik, hani on bilezik veriyoruz ya. Kazandığınızda beş bilezik sizin hakkınız mı?
Aslanım, ee, hakkım.
Hakkı tabii, hakkı.
Hakkım ama ben burada Evet.
Sizde de mi öyle?
Yarı yarıya haklı.
O da der ki ben hakkımdan verdim diyor.
Hakkımdan veriyorum, onun hakkını vermiyorum.
Evet. Peki durun
Ama sor.
Kusura bakma.
şimdi.
ama şimdi çok özür diliyorum.
Bir dakika. Beyza Nurcuğum senden dinleyelim. Bu olay nasıl oldu bir tanem?
Yani aslanım şöyle...
Çünkü sen Aysun'un haberi olduğunu düşünerek anlattın burada.
Nur...
Ve boynuna sarılmışsın.
Evet ben...
Çok da şey oldum
Evet.
Evet.
yani, duygulandım ben.
Ben de.
Ya ben açıkçası Aysun'un gerçekten haberinin olmamasına çok çok üzüldüm. Yani çünkü ondan habersiz böyle sanki e, bir şey yapıyormuş gibi olmak da istemezdim yani Aysun, kusura bakma, özür
Üzülürsün tabii.
Senlik hiçbir
dilerim.
Senlik bir şey yok.
durum yok. Bütün sorumlu burada.
Ee, Nurten abla bana çıkarken dedi ki bugün dedi bana gelmek ister misin? Sana dedi bir sürprizim var.
Aklıma geldi ya.
Ben de dedim ki olur dedim. Hani zaten buradan çıkışta da yapacak bir şeyim yoktu. Nurten ablayla otururum hem muhabbet etme şansı falan bulurum diye. Nurten ablaya gittim, sağ olsun beni ağırladı falan. Sonrasında dedi ki aşağı gel dedi. Sana dedi bir sürprizim var dedi. Aşağıda depoda böyle apartmanın çıkışında birazcık da karanlıktı. E, flash biraz böyle tuttu, sonra dedi ki burada dedi eşyalar var dedi. Ben o ara zaten çok sevindim, sarıldım falan, teşekkür ettim. Bana da döndü dedi ki Aysun burayı temizle, hani e, eşya temizle dediğinde ben at demek istediğini zannettim.
Dedim, evet.
Aysun dedi yedi sene önceki eşyaları ama çok da dedi kullanmadı zaten. Burada dedi hani heder olacaklarına dedi sen kullan dedi. Hani bir işine yarasın
Evet.
E tabii öğrenci evi, hani
dedi.
Evet, yarar.
işine yarayacak parçalar varsa al.
He. Sonra bana da öyle söyleyince ben de tamam dedim. Hatta bana dedi ki şimdi dedi arkadaşını ara dedi. Hani nakliyatçı falan tanıdığın varsa e, halledersin onu dedi.
Güzel hareket. Eşyaları gördün mü? Onu merak ettik de.
Yani eşyaları görmedim. Sadece koltuğun bir başını falan gördüm ama karanlıktı zaten. Ben de karanlıktan biraz korkuyorum.
Hı hı. Aha.
O yüzden çok girmek istemedim.
Net de göremezsin.
Net de göremedim ama zaten dün akşam nakliyatçı arkadaşımı arattırmıştı bana. Sabah teslim edecekti. Teslim etti mi etmedi mi bilmiyorum. Kahvaltıda da denk gelemedik çünkü Nurten ablayla. Benim de telefonumun şarjı yoktu. O yüzden hani arkadaşım teslim aldı mı ne yaptı?
Hmm. E buradasın şu an.
O numarasını da ezbere değilim.
Telefon da size verilmiyor.
E, telefonlarımızı da alamıyoruz zaten.
Evet.
Ben de haberdar değilim ama Aysun çok rahatsız olduysan yani eşyaları hiç be- benim eve indirmeden gerçekten geri şey yapabilirim yani.
Hayır, kesinlikle. Hayır canım, güle güle kullan eşyaları. Artık
O, onun
Gerçekten.
onlar senindir.
derdi benimle.
Benim derdim o değil zaten.
Bir saniye Nurten Hanımcığım, siz bilirsiniz yola çıktı mı eşyalar?
Ee, evet Aslı Hanım, evet ee, ben eşim ayarladı onu zaten.
Evet.
Söyledim Beyza'ya da sakın nakliyeye falan uğraşma.
Tamam.
Eşime tembihledim, dedim böyle böyle Tunay dedim, sen dedim yolla bir şekilde dedim.
Hı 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 hı.
Tamam dedi. Arada da ben aradım, göndermiş. Sen de şarja tak bir ara çıkışta telefonunu sor. Ben gönderdim.
Ne kadar ince ince düşünen, ne kadar böyle duygulu, düşünceli bir insansın ya.
Ama
Şu başkalarını düşündüğünün birazını ya.
bir şey söyleyeyim mi?
Neden beni düşünmüyorsun?
Ne olur bir şey söyleyeyim artık.
Neden hiç hayatının hiçbir yerinde artık Aysun ne der, Aysun ne düşünür diye hiçbir kere aklına gelmiyorum anne.
Ya ben Aysun bir şey söyleyeceğim ya. Ya kadın Reyhan Hanım şuraya çıkıyor, kendi kafasına göre diyor ki Beyza bu hafta bileziği kazanayım, beş tane bilezik vereceğim diyor.
Evet.
Güzelce ne böyle jestler yapıyor. Benim bu kadar hakkım yok mu ya?
Veriyor mu? Veriyor mu?
Kız
Veriyor vermiyor.
Ama onu da eleştirdi.
almadı.
Sormadan söylüyor.
Eleşti ama dedi.
Kendi payından veriyor ama.
Eleştirdi ama o benim hissem. İstediğime veririm.
Ama bak hayatım hiç sorma.
İsterse mahallemde birine de veririm.
Sorma gereği bile duymadım.
Duymam, niye duyayım ki?
Duyma. Ben niye duyayım?
Ben hisseme niye duyayım?
Ben şimdi bunun beş tanesini sana versem, ister al, ister sakla,
Tabii.
Ama senin kolunda.
ister yatırım yap.
O başka.
Ama biz burada birlikte kazanıyoruz.
Ama senin... Ya ben anlatamıyorum derdim.
Hayır ya, hayır aynı şey değil.
Ya derdin koltuk takımı. Ben sana alayım bir koltuk takımı ya.
Evi düzeceksin, evi
Alacaksın diyor zaten.
Annem yapmışsa doğru yapmıştır.
komple.
Güle güle kullan desene ya.
Yok öyle bir şey, hayır.
Hayır, kız da izin alsaydı zaten Aysun da verirdi.